Tatlım sen söylediğim haberi bir düşün, konuşalım tekrar. Bak bana güven, muhteşem olacak. İnan bana.
Aslanım.
Ay yok artık. O haberi de mi sen patlattın?
Önemli.
E, tamam tatlım, ben seni hemen arayacağım. Sana hemen geri döneceğim. Ne oldu Burak?
Kemal Bey geldi. Smile Müziğin müdürüyle yazıda yanlarını alıp odaya geçtiler.
Ne?
Böylesine bir ses uyumu duymadım hiç. Sen bir dünya starı olacaksın, inan bana.
Yok e, yani Mehmet Bey abartmayalım. Benimki normal bir ses.
Kendisi çok mütevazidir Mehmet Bey.
Yaz, bu kadar mütevazı olma. Yakında seni herkes tanıyacak. İstanbul'daki bütün billboardlarda fotoğraflarını donatacağız. Evet, sırf İstanbul mu? <laughs> Bütün Türkiye.
Yok, yok yani o kadar büyütmemize gerek yok. <laughs> Hepimizin sağlığı için önemli tabii.
Büyüteceğiz. Smile Müzik olarak seni sonuna kadar destekleyeceğiz. Laf aramızda Kemal'den daha çok parlayacaksın.
<laughs> Ben mutlu olurum vallahi Mehmet Bey. Bence de bu arada.
<laughs> Annem de bizi parlatır bir güzel çitileye çitileye.
Kusura bakmayın biraz geç kaldım.
Bu aradaki Amerika'daki bütün kanallarla anlaştık. Sizi görmeyen, duymayan kalmayacak.
Yalnız bu söylediklerinizi yapmak için çok fazla bir bütçe gerekiyor. Sonra elimizde patlamasın.
Smile Müziği hafife alıyorsunuz herhalde hanımefendi. Hem kaç milyon kaybedeceğiz ki? Beş mi? On mu? <laughs> Bunlar bizim için küçük rakamlar. Hem siz ne iş yapıyordunuz? Yani böyle bütçe meselelerine falan takılmanız, muhasebe müdürü falan mısınız?
Kendisi e, şirketimizin avukatıdır. Ayrıca yönetimden sorumlu.
Şirketinizin bize ihtiyacı olduğuna göre e, pek de iyi bir yönetici değil sanırım. Benden sana tavsiye, daha yaratıcı, daha vizyoner insanlarla ilerle. Tıpkı Yaz gibi.
Pardon?
Siz en iyi bildiğiniz işi yapın isterseniz avukat hanım. Yaz Hanım'a mesela bir ön protokol hazırlarsanız eğer, biz de sanatçımızı başkasına kaptırmamış oluruz. Nasıl olur?
Aslı.
Protokolü imzalayalım hemen bugün. Bitsin bu iş. Anlaştık değil mi Yaz?
Anlaşmadık.
Anlaşmadık derken?
Adam beni yerin dibine soktu. Sen tek kelime etmedin Kemal. Ama bekle. O yaz tıpış tıpış dönecek memleketine. Ve sen, sen yine bana kalacaksın. Ve seni düştüğün o karanlıktan ben kurtaracağım. Ben çekip alacağım seni oradan.
Kemal, Yaz ne diyor?
Şöyle biz e, konuyu bir Yaz'la kendi aramızda konuşsak olur mu Mehmet Bey?
Şimdi Mehmet Bey şöyle, hatırlarsanız eee, biz Kiyen Müzik olarak bir strateji geliştirmiştik ve sanatçıyı gizli tutmuştuk.
Tamam, ben de onay vermiştim zaten.
İşte bunun sebebi de sanatçının daha çok ses getirmesiydi. Şimdi kim olduğum anlaşılırsa yani ortada bir merak kalmaz. Ben diyorum ki bu sanatçıyı biraz daha gizli tutalım. Yani silüet olarak kalması daha iyi. Ne kadar merakı diri tutarsak heyecanı o kadar daha yüksek olur. Mesela kimden örnek vereyim? Siyah. Siyah gibi.
Siyah... Cidden. Sen bir tanesin ya. Doğru, siyah gibi.
E, klip ne olacak peki? Klipte oynamayacak mı?
Oynayacak canım, oynayacaksın değil mi Yaz'cığım? Hı?
Hı hı.
Aynen oynayacak işte. Hem orada bu silüet gibi gösterir işte aksesuarla belki biraz daha gizli kamufle ettik. Tamam bitti bu iş, çok güzel.
E, olur, tamam. Ayarlayın o zaman. Hemen bir an önce başlayalım, ben de çok merak ediyorum. Yaz, artık senin en büyük hayranınım.
Hı. Teşekkür, teşekkür ederim.
Mehmet Bey görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın. Haberleşeceğiz. Of, oldu bu iş.
Ne şarkısı ya? Ne fotoğrafı, ne billboardu, ne klibi?
Ihı demedin mi bana? Evet dedin.
E ben hı dedim de o an elimi tutmuşsunuz. Ben ne diyeceğimi bile bildim mi? Terledim zaten. Ne yapıyoruz biz şu anda?
İşimizi yapıyoruz Yaz.
Benim annem bunu öğrenirse beni de burayı da bombalar.
Yaz. Çok ihtiyacım var sana.
Benim de... Benim de gitmem lazım.
Ah be annem. Şu an yanımda olsaydın da keşke akıl verseydin bana.
Teyze! Teyze!
Ay sen mi kapattın ya? Ben yine bunun motoru yandı sandım, ödüm patladı. Şu yuvarlak dönenlerden bana aldırmadın zaten. Şunlarla uğraştırıyorsun beni.
Habere bak.
Ne bu? Bakayım. Ünlü şarkıcı Kem'in düet yapacağı gizemli vokal hakkında ortaya bir iddia atıldı. İddiaya göre düette Kem'in yanında yer alacak G Y'nin müzikle ilgili bir tecrübesi yok.
Bittim ben. Bittim. Annem öldürecek beni. Keşke şu an ölsem. Böyle yer yarılsın ben içine gireyim örtün üstümü.
E, ne alaka şimdi? Ne, ne ki bu?
Teyze nasıl ne alaka? G'ye benim farkındasın değil mi?
Ay aşkım sen böyle şeyleri düşünmek için biraz geç kalmadın mı ya?
Aşkım senin bu sakinliğin beni öldürecek ama. Ya annem bunu görür görmez benim olduğumu anlar. Başka kime yorsun kadın?
Ee, Gönül yazar olabilir G'ye.
Aa, aa doğru. Dalga mı geçiyorsun teyze? Gönül yazarın müzik tecrübesi mi yok teyze? Orada müzik tecrübesi yok yazıyor.
Tecrübesi var onun bayağı.
Var, kadın yetmişlere damga vurmuş. Ben daha hiçbir şeye vuramadım. Benim o...
Gülbeyaz.
Benim ben çok geç kaldım. Gitmem lazım benim.
Nereye geç kalıyorsun?
Gitmem lazım.
Gülbeyaz. E hadi kızım.
Geliyorum anne.
Çabuk çabuk çabuk.
Tak bakalım bunu. Bunlar ah karavana. Of çok iyi be bir dön. Ya. Dur bakayım dur. Dur nereye? Bunlar ne? Ben bunlar pudra pembesi olacak demiştim. Tamam tamam.
Ah pardon pardon.
Kaos yine kaos yine ben.
Tatlım, haberlere bayıldım. Muhteşem olmuş. Bak sen bu işin nirvanasısın. Sadece diyorum ki acaba şu adını soyadını direkt girse miydik ha? Tamam olur. Ee, bu haberler bizim için çok önemli. Yenilerini hafta içi insert ederiz zaten. Tamam tatlım. Bak kamuoyunun dikkatini bunlara vermemiz lazım, tamam? Tamam öpüyorum. Çok teşekkürler. Sinancığım ne yaptın? Yerleştirdin mi kameranı?
Evet, hepsini yerleştirdim. Bak, birincisi şu sanat malzemelerini görüyor musun?
Hı hı.
Oraya yerleştirdim. İkincisi de şu can kurtaran kulesini görüyor musun? İkincisi de orada.
Güzel. Peki Yaz'ın yüzünü net görebilecek miyiz?
Evet, merak etme. Her şey istediğin gibi olacak. Relax, bana bırak.
Göreceğiz.
Defne. Yaz nerede?
Bilmiyorum ki.
Kemal'cim.
Aslı Yaz nerede?
Ee, bilmem hiç gözüme çarpmadı. E, karavanda yoksa yoktur.
Aslı, ona araç yolladın değil mi alması için?
Ne münasebet. Ben niye araç yollayayım ona? Biner taksiye gelir diye düşündüm.
Sen ciddi misin Aslı?
Gayet ciddiyim. Ne bu? İlk günden ayağına özel şoför mü yollatacağız? Kemal'cim bak böyle yapıyorsun, şımartıyorsun. Sonra ben baş edemiyorum bunlarla.
Saçmalama Aslı, saçmalama.
Çocuğum çarşaf değil o. Yaprak.
Efendim Kemal Bey.
Alo Yaz, neredesin? Herkes hazır, bak sen yoksun.
Aa öyle mi? Ee, aslında ben bugün gelmeyecektim ama madem bu kadar çok önemli, ben hemen hazırlanayım. Bir iki saatine geleli, geleyim ben hazırlanıp.
Araç yolluyorum sana hemen.
Yok yok hiç gerek yok araca. Ben hemen geliyorum. Tamam teşekkürler. Anne benim acil gitmem lazım.
Nasıl ya? Ha koca şirkette senden başka çalışan yok mu?
Var ama şey... Teyze hadi hazırlan sen de gidelim.
Hayır hayır teyzen gelemez. Ben tek başıma yapamam bu kadar işi.
Yaparsın anne ya. Ne olacak sanki? Hem kuaföre gideriz teyzemle. Ee, işte kayınvalidem gelecek akşam. Çirkin mi çıkalım karşısına kadının?
Çok alemsiniz yani. Bir kuaförünüz eksik.
Ne oldu ya? Nereye gidiyoruz?
Kuaföre yürü. Sakın sorgulama. Yürü.
Ay, yedi deliler dokuz oturaklılar. Bir kuaförünüz eksikti. Tövbe tövbe.
Ay acaba ne diyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Bir klip diyorsunuz, bir kuaför diyorsunuz, bir iş diyorsunuz. Ne oluyor acaba?
Teyzeciğim sen çok akıllısın normal şartlarda. Lök diye anlarsın ama ben sana anlatayım. Klip çekmeye gidiyoruz işte Kemal'le. Şu şarkı muhabbeti anla. Ya ama şu akşamki yemek bizi mahvetti, o ayrı bir konu.
Tamam o zaman da ben evde kalsaydım en azından ablama yardım ederdim.
Ay hayır olmaz, kesinlikle olmaz. Zaten ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Stres içindeyim, damarlarım kalmadı. Şuna bak bembeyaz oldum. Kendini menajer gibi düşün. Beni yalnız bırakamazsın.
Menajer gibi mi?
He.
Ay damat bas gaza. Hadi götür bizi. Hızlı götür. Ay menajer falan.
Yaz kıyıya vurmuş. Bitkin, yılgın. Sen de kahramanca onu kurtarıyorsun. Tamam, sonrasında anlattığın gibi zaten.
Aynen, Tamam hocam ben... Yaz neredesiniz? Herkes sizi bekliyor.
Yani
İnanılmaz trafik vardı abi.
Siz beraber mi geldiniz?
Evet, taksi bulamadım ben. Başka bir mantıklı çözüm de bulamadım.
Ekip karavanda seni bekliyor. Hadi hemen hazırla.
Tamamdır, hedefle.
Işık gidiyor arkadaşlar. Hadi. Bu set niye hazır değil hala? Acele edin biraz.
Canım açılır mısın? Menajer ben.
Söyle bana neredesin? Bulamadım yaremi.
Şimdi bir yerdesin sanırım tek çaresi.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Söyle bana neredesin, istesem gelir misin?
Ben hazırım hocam, yerime geçiyorum.
Sen kalbimin gözdesi ve bu derdin çaresi. Şansım yok bu aşka beni yeniyordu hep. Bilerek bıraktım kaderi kaderine. Gözlerimde yaşlar sende saklı yıllar hep. Dizlerine dayanıp deseydim yardım et. Tek tek gidiyordu sevdiklerim ama ben hep biliyordum gerçekleri.
Hazır, hazırız hocam. Başlıyoruz o zaman. Hadi herkes yerlerine. Hadi.
Haydi başlıyoruz.
Çare yok mu? Tabi bu sözlere bahane çoktur. Ah, kendi soğudu, ben ateşe atladım yandım durdum. Söyle bana neredesin, bulamadım yaremi. Şimdi bir yerdesin, sanırım tek çaresi. Söyle bana neredesin, istesem gelir misin? Sen kalbimin gözdesi ve bu derdin çaresi.
Sağdakiler biraz daha hareketli, biraz daha heyecanlı, biraz daha enerjik olun.
Döndü başım sanki tek ilacım, onsuz kalmama gerek mi var?
Evet, yakınlaşın biraz.
Geçmez acım başımı kaldırayım, bana onu hatırlatır rüyalar. Yine de çarpar, yine de çarpar kalbim.
Evet, evet.
Yine de çarpar, yine de çarpar kalbim.
Aynen böyle devam. Biraz daha enerjik istiyorum.
Ah, çare yok mu? Tabi bu sözlere bahane çoktur. Ah, kendi soğudu, ben ateşe atladım yandım durdum. Söyle bana neredesin, bulamadım yaremi.
Çok iyi. Çok iyi. Devam böyle.
Şimdi bir yerdesin, sanırım tek çaresi.
Hadi. Hadi biraz daha.
Söyle bana neredesin, istesem gelir misin?
Evet, evet. Aynen böyle.
Sen kalbimin gözdesi ve bu derdin çaresi. Söyle bana neredesin, bulamadım yaremi. Şimdi bir yerdesin, sanırım tek çaresi. Söyle bana neredesin, istesem gelir misin?
Yaz nerede kaldın Yaz? Nerede kaldın Yaz?
Kalbimin gözdesi ve bu derdin
Hadi gel gel gel.
Gel.
Hadi.
Pardon, pardon, pardon.
çaresi.
Geldim ya. Aç şunu. Ay senin bu arabanın da. Ah. Bas, bas, bas. Bas hadi, hadi. Dur, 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 dur. Bas geri, bas geri, bas geri.
Hadi. Geldim geldim.
O ne be?
Ay şu arabanın şeyleri.
Hadi, hadi bin.
Ay çok zor bu arabaya binmek ya.
Kızım sen ne koydun kafana ya?
Hazır kuaföre diye çıktık ya bir fön çektireyim dedim. Nasıl olmuş?
Çok güzel olur.
E bir yerde gelinin teyzesiyim yani.
Sevilen yengeme benzemişsin.
Ne acayip yokuşlu mokuşlu yerler ya. Şöyle buyurun. Üst kalsın. Hah. Ah Murat Ağa nereden çıktı bu evlenme işi ya?
Efendim?
Fadime, nerede kaldınız ya? Misafirler neredeyse gelecek.
Ablacığım geliyoruz, trafikteyiz, az kaldı.
Hadi hadi, çabuk olun.
Ah, Evren, sen bana yardımcı ol.
Geldiler işte be.
Tamam.
Ne diyorsun?
Gelmiş ya, annen gelmiş.
Oh.
Annesi gelmiş.
Bas bas.
Bas gaza hadi.
Buyurun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Ha, çıkartıyor muyuz?
Evet.
Ee, buraya oturabiliyor muyum?
Tabii, tabii. Genelde biz çıkartıyoruz evin içinde.
Bazıları böyle istiyor.
Bizim tercihimiz bu yönde.
Ha. Evet.
Buyurun. Aşağıki salonumuza geçelim.
Hamsi mi o?
Evet.
Çok hoş.
Buyurun.
Böyle. Evet. <clears throat> Ben biraz erken mi geldim ya? Evin hanımı yok galiba.
Hanımı?
Yani işte evin hanımı, gelinin annesi, her kimse artık.
Evin hanımı benim. Gülbeyaz'ın annesiyim. Emine. Memnun oldum.
Ah, ah, öyle mi? Ben de çok memnun oldum Emine Hanımcığım. Ben sizi şey zannettim ya. Ee, ben sizi böyle daha yaşlı falan biri diye tahmin etmiştim. İnanır mısınız çocuklar hiç bahsetmedi bu kadar genç, güzel olduğunuzdan. Bak şimdi Murat'a bak. Hay Allah, maşallah ne kadar güzel bakmışsınız kendinize.
Yok, biz öyle bakmak falan bilmeyiz. Bizim oraların havası suyu pek güzeldir. Diri tutar insanı.
Evet, belli maşallah.
Ee, gelin kızımız, yaz kızımız yok galiba.
Gülbeyaz. O kuaföre gittiydi teyzesiyle. Ee, şimdi gelirler. Trafik sıkışmış malum. Ee, damat bey de yani oğlumuz da yok, gelmedi daha.
Evet, e, Murat da geç kalmış biraz galiba. Hiç adeti değildir ama.
Kahve alır mısınız?
E, zahmet olmazsa.
Yok, rica ederim. Nasıl olsun?
Ee, az şekerli, çok telveli olursa.
Acaba sahilden mi gitseydik Murat?
Ya şu an sahilde inanılmaz trafik vardır, o yüzden bu yola girdim.
Oğluşum neredesin sen? Nasıl insanlarla muhatap ediyorsun beni ya? Hamsi var masanın tam ortasında.
Murat, nasıl insanlarla muhatap ediyor musun ananı?
Evet damat, nasıl insanlarla mesela?
Siz yanlış anladınız. Benim annem biraz şeydir.
Neydi?
Ön yargılıdır. Yani sizi tanımıyor ya. Eğer tanısa inanın söylediklerine çok pişman olur.
Sesi tanıdık geldi azıcık.
Bilmiyorum, ben cümleye takıldım.
Ah anne, ah anne, ah ah ah.
Efendim Kemal Bey?
Ya nereye gittin öyle kaçar gibi? Alacaktım seni, baş başa yemeğe gidecektik.
Ha, baş başa mı?
Evet, seninle konuşmam gereken şeyler var.
Aa.
Ne diyor?
Ne konuşacaksınız ki benimle? Yani ne, ne olabilir, ne?
Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım. Ne diyorsun?
Kemal Bey bir saniye.
Alayım mı seni ha?
Gerçekten çok harika ve mükemmel bir zamanlama.
E tamam süper, gelip alıyorum evden o zaman seni.
Hayır, yok olmaz. Bugün, bugün olmaz. Hele annem buradayken hiç olmaz.
O zaman bana baş başa bir yemek borçlusunuz Yaz Hanım. Anlaşıldı mı?
Ne oldu, ne diyor?
Ee, tamam, her şey yaparız onu. O- oldu o zaman.
Harikulade olmuş Emine Hanımcığım, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sizce de biraz erken olmadı mı ya bu evlilik meselesi?
Yok yok. Tam zamanı, tam. Yani bir an önce yuvalarını kursunlar. Biz de torun sevelim değil mi?
Ah, torun. <laughs> Ay yok yok. Ee, ben babaanne olmaya falan hiç hazır değilim. Yok ben almayayım, mersi, teşekkürler. Zaten daha bu düğün işlerini falan konuşmadan, netleştirmeden.
Ben netleştiririm. Merak etmeyin siz. Zaten düğün Rize'de olacak.
Düğün.
Rize. Horonlar filan.
Evet.
Hmm, ne hoş. Ay bilmiyorum Emine Hanım yani... Ben oğluşuma baktığımda hala onu küçücük bir bebek gibi görüyorum. Bunlar ne zaman büyüdüler de evlenecekler böyle ya.
Ay bu kadar ağlamanıza gerek yok. Biliyorsunuz çocuklar doğarlar ve büyürler.
Maalesef. Affedersiniz. Efendim Suziş. Yok yavrum bir toplantıdayım. Müsait değil Mehmet. Okey kızım. Ofiste konuşuruz. Bye.
Siz çalışıyorsunuz galiba.
Ah evet, e, ben güzellik ve estetik koçuyum.
Pardon, ne koçu?
Aa, güzellik ve estetik koçu. Yani danışanlarımıza işte güzellikle ilgili, estetik operasyonlarla ilgili beğeniler, oranlar, yol arkadaşlığı yapıyoruz diyebilirim.
Nasıl yani şimdi kadınlar geliyorlar size güzel miyim diye mi soruyorlar?
Yok yani tam olarak <laughs> öyle değil aslında ama...
Ben güzel miyim?
A gözler olay. Ama kalan kısım için karakteristik bir yüz olduğunu söyleyebilirim.
Karakteristik iyi bir şey midir?
Yani işte kişiye, algıya, beğeniye göre değişir tabii. Evet, e, siz ev hanımısınız herhalde.
Yok, ben de çalışıyorum.
Aa,
Evet.
e, ne iş yapıyorsunuz?
Ayıptır söylemesi, ee, bizim çay bahçelerimiz var, fındıklıklarımız var. E tabii mal mülk bu kadar çok olunca başında durmadan olmuyor. Biz de çalışıyoruz.
Ya.
Ya. Çocuklar geldi neyse.
Fındıklık.
Geldim, geldim. Nerede kaldınız siz?
Geldik anneciğim, geldik.
Sen niye anandan gelmedin? Kadın aşağıda sıkıldı.
Koş koş. Ben çağırdım çocuğu şey olmasın, saç baş böyle çıkmayalım diye kuaförden.
Kız, o nasıl bir saç öyle ya? Kuş yuva yapmış gibi.
Beğenmedin mi ablam? Ya güzel oldu be. Şöyle bir havam değişti.
<laughs> Ben senin havanı değiştireceğim.
Anneciğim kusura bakma, çok trafik vardı, trafik vardı.
Neredesin sen? Sen neredesin Murat?
Anneciğim.
Sen neredesin? Beni bu insanlarla neden, neden yalnız bırakıyorsun? Kadın hamsi diyor, Rize diyor.
Anneciğim seni müstakbel gelininle tanıştırayım.
Hoş geldin.
Sen! Nereye? Ne yazı oğlum? Kış bu kış!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.